Evet değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün Milli Savunma Üniversitesi sınavında yani MSÜ'de neler çıkar, neler tarihte önemli onlar üzerinde duracağız. Nokta atışları yapacağız. Hazır mısınız? Evet hazırız der gibisiniz. O zaman başlıyoruz. Şimdi Malazgirt Savaşı'nı kesinlikle bilelim, dikkat edelim. 1071 yılında Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında olmuştur. Büyük Selçuklu Devleti kazanmıştır. Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Not alıyoruz. Yurt Açan Savaşı. Daha sonra değerli arkadaşlar gene Büyük Selçuklu Devleti zamanında yapılan savaşlardan biri Katvan Savaşı. Katvan Savaşı Moğolların bir kolu olan Kara Hitaylarla Büyük Selçuklu Devleti arasında yapılmıştır ve Büyük Selçuklu Devleti yenilmiştir. Yıkılma sürecine girmiştir. Buna da dikkat ediyoruz. Hemen geçiyorum Anadolu Selçuklu Devleti'ne. Değerli arkadaşlar Miryokefalon Savaşı, Kumdanlı Savaşı olarak da geçer. Miryokefalon Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti ile kim arasında yapılmıştır arkadaşlar? Gene Bizans arasında. Ve değerli arkadaşlar Miryokefalon Savaşı'yla Türkler savunmadan taarruza geçmişlerdir. Yine Bizans artık Türkleri Anadolu'dan atma umudunu kaybetmiştir. Bundan dolayı biz bu savaşa ne diyoruz? Yurt Tutan Savaşı. Bakın bu kez yurdumuzu ne yaptık? Tuttuk. Unutmuyoruz. Peki Miryokefalon Savaşı'nda hocam cihat ve gaza olur mu? Değerli arkadaşlar tabii ki de Anadolu Selçuklu Devleti Müslüman, karşı taraf Bizans Müslüman değil. İslamiyet'i yaymak amacı olduğu için cihat ve gaza olur, unutmuyoruz. Geldim Yassı Çemen Savaşı'na. 1230 Yassı Çemen Savaşı'nda Anadolu Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat arkadaşlar Harzemşahları ne yapmıştır? Yenmiştir. Dolayısıyla Harzemşahlar tam böyle doğuda Moğollara sınır olduğu için bunlar yıkılma sürecine girince arkadaşlar Moğollarla Anadolu Selçuklu Devleti arasındaki tampon bölge aradan kalkmıştır ve Moğollar ne yapmışlardır? Bu bölgeye doğru saldırıya geçmişlerdir. Dolayısıyla Alaaddin Keykubat'ın yaptığı en büyük hatalardan birisi de bu stratejik bir hata olarak görülmektedir. Öğretmenim burada cihat ve gaza var mı? Yok. Çünkü her iki tarafta Müslüman, cihat ve gaza olmaz. Ancak cihan hakimiyeti olur. Burayı da ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Geldim değerli arkadaşlar. Bu arada Alaaddin Keykubat, Gıyasettin Keyhüsrev. Bakın Keyhüsrev, Keykavus, değil mi? Keykubat. Bunlar Türkçe ünvanlar değil. Öğretmenim biz bunları nereden aldık? Daha önce TYT'de çıktı, MSÜ'de çıkabilir. İran yani Fars kültüründen etkilendiğimizi ne yapmaktadır arkadaşlar? Göstermektedir. Devam ediyorum. Kösedağ Savaşı.
1243 yılında tampon bölgede aradan kalktı ya, Moğolların bu kez İlhanlı kolu arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti'ni ağır bir şekilde ne yapmıştır? Yenmiştir. Ve Anadolu Selçuklu Devleti yıkılış sürecine girmiştir. Akabinde de İkinci Beylikler dönemi başlamıştır arkadaşlar. İkinci Beylikler dönemi başlamıştır. Bunlar kimler? Germiyanoğulları, Saruhanoğulları, Menteşeoğulları, Aydınoğulları, ne bileyim Kadı Burhanettin Oğulları. Anadolu Türk siyasi birliği bozulmuştur. Anadolu'da Moğol parası kullanılmaya başlanmıştır. Yani Anadolu'da bildiğiniz Moğol hegemonyası başlamıştır diyebiliriz. Unutmuyoruz. Değerli arkadaşlar bakın Malazgirt. Malazgirt'te birinci beylikler kuruldu. Birinci beylikleri biz ne diye kodluyorduk arkadaşlar? Desmaç. Desmaç dediğimiz Danışment, Saltuk, Mengücek, Artuk, Çakabeyli. Bu ne zaman? Bu Malazgirt'ten sonra. İkinci beylikler ise Kösedağ Savaşı'ndan sonra kurulmuştur. Burayı ne yapmıyoruz arkadaşlar? Unutmuyoruz. Gene Katvan, Mirokefalon, Kösedağ ve Yassı Çemen Savaşı beklediğimiz yerler arasında diyeceğiz. Şimdi bunun haricinde değerli arkadaşlar şöyle yavaş yavaş şeye kayalım. Osmanlı Devleti'ne kayalım. Hocam MSÜ'de Osmanlı Devleti ile ilgili neler bilelim? Bakın kavram söyleyeceğim size. 1. İskan politikası. İskandan soru bekliyorum. İskan nedir? Yerleştirme, şenlendirme, oraya hayat getirme. Yani Orta Asya'dan gelen göçerleri, konar göçerleri Anadolu'ya yerleştiriyoruz. Bunlara tarla veriyoruz, tarım araç gereçleri veriyoruz, bir süre vergi almıyoruz ve onları oraya bağlıyoruz. Böylece o konar göçerler hem yerleşik hayata geçiyor, hem iki kavgalı aileden birini ayırdığımız için toplumsal asayiş sağlanıyor, hem de üretime bunlar ne yapıyorlar? Katkı sağlıyorlar. İkincisi istimalet. İstimalet nedir arkadaşlar? Hoşgörü politikasıdır. Yani herkes o bölgede dilinde, dininde, ibadetinde serbest bırakmaktır. Türk İslam devletlerindeki ikta yerini tımar sistemine bırakmıştır arkadaşlar. Tımar dirlik sisteminde hazineden para çıkmadan hem toprağın işlenmesi sağlanır, hem Osmanlı Devleti'ndeki memurlar buradan geçimlik yani dirliklerini alırlar. Bunun karşılığında gene önemli bir kavram cebelü denilen atlı asker beslerler. Bakın bu kavramlar çok önemli. Devam ediyorum can arkadaşlarım, can kardeşlerim. Yine gaza ve cihat Osmanlı için çok önemli. İslamiyet'i yaymak için yapılan savaş. Bunların dışında pençik sistemi, penç Farsça'da 5, Türkçe'de 5, 5'te 1, 5 esirden birini esir alıyoruz ve devşirme sistemine buradan ne sağlıyoruz? Asker sağlıyoruz. Hocam devşirme önemli mi? Of of of. Hem de nasıl önemli?